Geçmişte gönderilen peygamberler de toplumları tarafından tanınmamışlardır. Geçmiş dönemlerde gönderilen peygamberler ve elçiler de çoğunlukla kavimleri tarafından tanınmamış ve yalanlanmışlardır. Örneğin sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tüm insanlığın hidayeti için gönderilmiş kutlu bir elçi olduğu, peygamberliğinin ilk dönemlerinde insanların büyük bir kısmı tarafından inkar edilmiştir. Özellikle Musevi ve Hristiyanların çoğunluğu sahip oldukları pek çok bilgiye rağmen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini kabul etmemişlerdir. Peygamberimizin kendisinden önce indirilmiş olan kitapları doğrulayan, insanların içine düştükleri ihtilafları ortadan kaldıran bir müjde verici ve bir uyarıcı olarak gönderilmiş olmasının yüzlerce delili olmasına rağmen bu insanlar Hz. Muhammed'e tabi olmamışlardır. Oysa Kur'an'dan önce vahyedilmiş kitaplarda bu peygamberlerden sonra bir elçi geleceği haber verilmiş, bu elçi geldiğinde insanların ona uymaları gerektiği bildirilmiştir. Kur'an'da bu gerçek şu şekilde yer alır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar ki yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de geleceği yazılı bulacakları ümmi, haber getirici nebi olan elçiye, Resul'e uyarlar. Araf Suresi 157. Bir başka ayette ise önceden kitap verilmiş olanların yani Musevi ve Hristiyanların peygamberimizi yakından tanıdıkları, onun hak peygamber olduğunu bildikleri halde gerçeği sakladıkları haber verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kendilerine kitap verdiklerimiz onu, peygamberi, çocuklarını tanır gibi tanırlar. Buna rağmen içlerinden bir bölümü bildikleri halde gerçeği gizlerler. Bakara Suresi 146. Bir başka ayette de söz konusu insanların aslında Kur'an-ı Kerim'in hak kitap olduğunu bildikleri haber verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'tan başka bir hakem mi arayayım? Oysa O size kitabı açıklanmış olarak indirmiştir. Kendilerine kitap verdiklerimiz bunun gerçekten Rabbinden hak olarak indirilmiş olduğunu bilmektedirler. Şu halde sakın kuşkuya kapılanlardan olma. En'am Suresi 114. Bununla birlikte Musevi ve Hristiyanlar içinden vicdan sahibi samimi müminler, Peygamberimiz geldiğinde hemen hakkı tanımış ve ona tabi olmuşlardır. Ayetlerde şöyle buyrulur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlardan iman edenlere sevgi bakımından en yakın olarak da Hristiyanlarız diyenleri bulursun. Bu onlardan bir takım papaz ve rahiplerin olması ve onların gerçekte büyüklük taslamamaları nedeniyledir. Elçiye indirileni dinlediklerinde hakkı tanıdıklarından dolayı gözlerinin yaşlarla dolup taştığını görürsün. Derler ki, Rabbimiz inandık. Öyleyse bizi şahitlerle birlikte yaz. Hem Rabbimizin bizi salihler topluluğuna katmasını umarken ne diye Allah'a ve bize haktan gelene inanmayalım. Maide Suresi 82-84.
Tüm bunlara rağmen Musevi ve Hristiyanların bir kısmı Peygamberimizin son hak peygamber, Kur'an'ın da hak kitap olduğuna inanmamışlar, gördükleri tüm alametlere ve delillere rağmen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmemişlerdir. Ayrıca Hz. İbrahim gibi birçok peygamberin kavimleri tarafından tanınmadıkları Kur'an ayetlerinde bildirilir. Hz. Yusuf aleyhisselam ise kardeşleri tarafından tanınmadığı, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım, onu tanımadıkları halde kendisi onları hemen tanıdı ayetiyle haber verilmiştir. Benzer bir şekilde Hz. İsa aleyhisselam ve Hz. Mehdi aleyhisselam geldiğinde de insanların bir kısmı tüm delilleri görmelerine rağmen kişisel çıkar kaygılarıyla bu mübarek şahısları tanımazlıktan gelecek ve insanlardan gerçekleri saklayacak olabilirler.